Hocam Bediüzzaman bir tarih verdi mi? Çünkü bazı yerlerde Mehdi ile alakalı tarihler var. Allah'ın ilminde saklı olan bir şeyi ne Bediüzzaman ne hiç kimse açıklayamaz. Allah bildiği zamanda onu çıkaracaktır. Emarelerle çıkacağı zaman bilinebilir. İşte emarelerden birini söylüyorum. Süfyan Komitesi'nin temsilcisi olan, hatta kendisi olan Kemalizm çöktü, bitti. Alemde boşluk olmaz. Alemde boşluk yoktur. Onun yerini ne dolduracak? Mehdiyet dolduracak. O zaman Kemalizmin yerini Hazreti Mehdi gelip hilafetini ilan edecek. Kemalizm bitti. Kim ne derse desin. Kuyruğu tik tutmaya çalışıyor ama kuyruk titriyor. Kemalizm gitti. Onun yerine Hazreti Mehdi hilafetini ilan edecektir. Onun için yakındır, aramızdadır. Benim kanaatim bu. Aldığım ilme göre kanaatim bu. Hazreti Mehdi hayattadır, aramızdadır. Henüz vazife almadı. Gününü bekliyor.